Arkadaşlar Didim'deyiz. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bu evi size tanıtmaya çalışacağız. Evin parasından, evin kalitesinden ziyade evin bulunduğu mahalle komşuluk ilişkileri mükemmeldir. Günün birinde on yıl evinize, köyünüze, barkınıza gelmeseniz sizin aileniz, akrabanız, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz akrabalarınızın içindeymiş gibi bir algıyla yaşayabilirsiniz. Bu ev Didim Hisar Mahallesi'nde fiyatı altı milyon sekiz yüz elli bin T L değil mi Can? altı milyon sekiz yüz elli bin T L ön cephe, üç oda, salon, açık mutfak, teras, iki banyosu var. İkiz bir evdir. Ön cephedeki ev. Denize, Mavişehir denizine, denizine iki buçuk kilometre yakınlıkta, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yürüme mesafesinde, Apollon Tapınağı'na yakın. En son ne olur yerinde görmeden kimse Almanya'dan gelebilirsiniz, Avustralya'dan gelebilirsiniz. E şimdi biz bu altı sekiz yüz elli üç lira da desek sen nasıl olsa yerinde görmeden almayacaksın. O yüzden beyhude e, soru sualle zamanımızı kaybetmeyelim. Evi gösteriyoruz. Gelin yerinde bakın. Belki biz iyi miyiz, yanlış mıyız? O yüzden bakmadan kimse pazarlık da yapmaz arkadaşlar. Bu evin bahçesi. Havuz yapılır mı? Havuz yapılmaz. Süs havuzu yaparsınız. Hani bu mesafe üç metredir herhalde. üç elli. E, bu tarafa da havuz yapsan bir şeye yaramaz. Evi böyle kabul edin. Aha, ev güzel mi? Güzel. Fiyatı makul, biraz da pazarlığı var mı? Mahalle komşuluk ilişkileri anlamında mükemmel. Evin metrekaresi muhtemelen brüt yüz kırk metre falan vardır tahmin ediyorum. Ve merhaba evimiz, merhaba evimiz. Şimdi burası salon arkadaşlar. Yerdeki taşlar yüz yirmiye altmış ebatlarında granitlerdir. Burayı da özetledik. Dedik günün birinde denizci olursunuz, bir yere gidersiniz. Çocuklarınız okula gider, yakındır. Aileniz bir kese şeker mi lazım olur? Biri Allah muhafaza hastaneye mi gider? Burada birbirine sıra vermezler. Hepsi Anadolu insanı, bizim oranın insanları. O yüzden e, hasiyetli, temiz, iyi bir mahalle. Öyle izdivaçlık bir mahalle ortamı yok burada. Bu iklimi seven insanlar bu evi tercih edebilirler. Burası salon arkadaşlar. Evden ziyade kanaatimce bizim de komşular. Ben biraz ileride oturuyorum ama eli öpülecek çok değerli anneler, amcalar, hacılar, herkes burada. Ve sevgili arkadaşlar salonu gösterdik. Burası da medium bir buzdolabı, buna şişman diyemeyiz. Sonra ocak, üstüne dablumbaz gelecek, yıkama yeri. Burası da bulaşık makinesi. Mutfağı özetledik değil mi Can? Sonra burada bir ayak yolu var. Bunu da göster. Ayak yolu düz gider. Açma yaram kan gider. Orayı da göster. Sonra zemin üstü birinci kata çıkacağız. Ya Allah, Bismillah dedik. Yani bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Ev güzel ama içindeki aksesuarla bir şeylerle daha daha cafcaflı bir hale getirirsiniz. Çıktık, çıksam yolun kavşağına, haykırsam birisine bu evi kaçırmayın. Ve geldik arkadaşlar. Bu da birinci banyomuz. Yukarıda bir banyo daha var.
Ya Allah, biri bizi arıyor. Mahmut abi. Evet. Birinci banyomuz bu muhterem arkadaşlar. Sonra geldik. Geldik birinci oda. Birinci odamız da bu. Birinci odamızı da gösterelim. Bu birinci oda. Önünde de bir balkon var. Önünde de bir balkon var. Mahalle çok güzel. Öyle çok efendim efendim böyle renkli laflar türetip sizi yanıltacak, yanınızda dost, arkanızda dedikodunuzu yapacak insanların olmadığı bir yer. Ben size söyleyeyim. Burası da etti ikinci oda. Burası da bir gömme dolap olabilir. O balkonda göster. O balkonda göster. Aha, balkonda gösterdik. Değerli arkadaşlar, şimdi yukarı çıkalım. Benim uzaktan tanıdığım bir aile var. Bizim oradan beş altı tane gelini var. Adamlar yaşlandı. Bir tane gelini de buralı. Bizim romanlardan bir gelin. Arkadaş bütün gelinlerin en iyisi bu roman yenge çıktı, eli öpülecek. O yaşlılara öyle bir baktı ki. O yüzden bazen kimin ne olduğu belli değil. Bazı insanlar gerçekten hakkı ödenmez. Burası da ikinci banyo arkadaşlar. İkinci banyo. Bütün o kimlikte kendini hisseden insanlara da selam olsun. Ve geldik üçüncü odaya. Üçüncü odamız da bu. Üçüncü odamız da bu. Değerli arkadaşlar, ben senden önce gidiyorum Can. Üçüncü oda da bu. Terası da var. Allah ilginizi çekerse gelin yerinde bakın arkadaşlar. Ev güzel. Yani daire parasını ama biraz da pazarlı var herhalde. Biz de çekiyoruz, mekiyoruz. Ya Allah bismillah deyin, gelin alın, ölçün, biçin. Aha bu da teras. Buraya bir şapka da yapabilirsiniz. Ondan sonra buraya da bir mutfak tezgahı da yapabilirsiniz. Vallahi ev bundan ibaret arkadaşlar. Yani biz yirmi milyonluk evler de paylaştık, on da paylaştık, yüz de paylaştık. yüz de paylaştık mı Bodrum'da bir tane? Öyle yani, böyle lafın gelişi sorumsuzca bir konuşma olmasın. Çünkü biraz sunum yapınca insanlar izliyor. Böyle böyle e, keyfe keder sunmamak lazım. Biraz daha iffetli, disiplinli sunmak lazım. Bir hatamız olduysa arkadaşlar kusura bakmayın, o anlamda söyledim. Burayı da özetledik. Saygılarımla iyi günler.